Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ghettoizim Çelik. Bugün sizlerle beraber arenada Malzahar oynuyoruz. Çelik yürek görevi. Aery. Bak bu Aery olabilir. Her turun başında sahip olduğun yetenek başına kalkan kazanırsın. Öf. Öf. Gerisine bakmaya gerek yok aga. Budur. Bizim olayımız budur. Sen gel. Çok özür dilerim. Şu OBS'de bir kontrol edeyim hemen. Yayını başlatmış mı? Akışı başlatmış mı? Bu arada Kick'te de canlı yayındayız. Oraya da gelmek isterseniz eğer çok sevinirim. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler. Eğer videoyu da beğenirseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz eğer çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli. Hatta yorum da yaparsanız var ya, öf, tadından yenmez yemin ederim. Yemin ederim tadından yenmez. Yavaştan geçelim videomuza. İlk olarak zeka küpü aldık. Sahip olduğumuz yetenek başına, yani her bir yetenek başına 3 kalkan veriyor. Yani atıyorum 100 AP'miz varsa 300 kalkan veriyor bize. Çok güzel bir şey. Çok güçlü oluyor. Şuradan bir Samira'yı tuttuk. O da bizi tuttu. Ben şöyle bir atayım şunları da bir. E'yi atamadık ama şu cana gideceğim ben. O da inşallah oradakini alır. Almayı başarır. Aa, karşıda Rengar varmış bu arada. O Rengar bizi üzebilir. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şunları ben bir atayım. Şunu da bir basayım adamın üstüne. Yavaş yavaş vurabilirse vursun. Tek adam attım. Vallahi önce bunu almamız lazım. Aga bizim olan da bunun farkında olacak ki ona göre oynuyor zaten sağ olsun. Bana mı atlıyor adam? Yok, tamam güzel. Bana atlamıyorsa güzel. Şuna vuruyorum. Şuna dönüyorum. Vallahi bizim W Q'ların hiçbiri tutmadı ama. Adamın da bir sıkıntısı yok yani şu anda bu durumla ilgili. Hiçbir sorun yaşatmadı bize sağ olsun. Kankam beni keser misin? Ulan kesti lan beni. Vallahi helal olsun. Keşke buraya değil şuraya sıçrayı koysaydım. Diyeceğim adam zaten çalının içinde Rengar yani her türlü yakalar bizi. Sorun değil. İlk item olur böyle şeyler. Şimdi yakma itemi istiyoruz. <clears throat> Full yakma almak istiyorum aga. Hatta bir tane eklenti var ya, lanet. Lanet eklentisi. Habaset olur mesela. Liandry'yi alacağız kesin. Şunu da almak istiyorum çünkü Habaset mesela 50 şey veriyor ya, bu da yani güzel oluyor yani. İlave mana başına falan filan muhabbeti var. Şurayı ben bir açayım. Alabilirsem Woodlet almak istiyorum. Woodlet kesin istiyorum. Bu prizmatik miydi lan? Yok, bunlar prizmatik değil, tamam. E geliştireceğiz ilk başta. Sebebi de belli. Bir saniye. Tamamdır. Botumuzda bir nüfus aldık. Sebebi de şu. Adama combo yaptıktan sonra en çok hasar vuracak olan bu. Bu skillimiz en fazla hasar vuracak olan. Şöyle göstereyim. Ulan bizim şu pıttırıklar vurmuyor ya. Çok saçma geliyor benim kulağıma ya. Heimerdinger'de falan da vurmuyor arkadaşlar bu arada. Denediniz mi bilmiyorum ama. Heimer'da vurmuyor. Shaco'da vuruyor mu bilmiyorum ama muhtemelen vurmuyordur. Bu taretler gidip de bunlara vurmuyor.
Yok lan. Dışından daha az vuruyormuş vallahi bana. 4 saniye boyunca 200 vurur. 4 saniye boyunca ama. Yani 200, 200, 200, 200, 800 vurmuyor yani. Saat şu an gecenin 3.42'si. Çok sesli konuşamıyorum, kusura bakmayın. Şunu ben bir açayım önden. Bir gitsin şu. Aynen. Şu canı aldırmamamız lazım. Onu da biz aldık ama bu adamlar bizi burada üzebilir. Sen bir git kral. Hangisine giriyorsun? Bir karar ver, ona göre ben de yardımcı olacağım sana. O cana gittiler ama. Ben şunu bir alayım. Vurabildim mi lan acaba onu? Şuradan bir tane daha hasar çıkarttım ben. Şu cana git kanka sen. Şu canı alabilirsen eğer çok güzel olur. Ben şuradan bir ufaktan... Yok, alamadın sen. En azından ben alayım. Şöyle bir atıyorum pıttırığımızı. Lan bu pıtırıklar da dışarı gönderiyor ya. Sıkıntı yok. Şuradan bir hasar vurdum. Şimdi bize doğru kapanırsa sıçtık. Onlara doğru kapanırsa onlar sıçtı. Ama bize doğru kapanacak. O yüzden bize yaklaşmak zorunda kalacaklar. Şuradan canlardan bir tanesini en azından almak zorundayım. Şuradan vurabildiğimi vuracağım ben. Bu gitti. Bu da gider. Tamamdır. Valla arena birazcık tuhaf geldi. Yine de kazandırdı bize. Çok özür dilerim. Değil aşkım, tanesi 300. Şey 300 demişim. 3000 lira. Yani ön arka olarak düşün 7000 lira. Ya benim hanım şey sordu, lastik fiyatlarını sordu da. Yani. Hasar vermek falan filan. Şu parçalanmış kalsın elimizde ya. Şöyle yakma veren infilak. Yeteneğin hasar verdi. Böyle Yok ya, bu iyidir. Bence bu iyidir. Ekstradan koruma olur. En pahalısı neymiş? İki çift. Bakalım. Şuradan da tekrardan yolladık. Aha şuna ben bir E atayım da. O yavaş yavaş başlasın orası. Bir tane adam aldırdık ama. Şuna vurmaya başladım ben. Ölmez ama yine de vuruyorum yani. Şöyle bir sustur attım oraya. Olabildiğince sussunlar diyerekten. Tekrardan attım susturu. O ölür. O ölür, onu düşünmeye gerek kalmadı. Tamam. Bu adam ölmez ama. Bu adam bana ölmez burada. Kaçtı. Kaçması güzel bir şey. En azından adam burada kaldı. Adamını satmış oldu burada. Bunlar keşke canı almasaydım. Bizim olan alırdı.
Riley'i de sırf bu tarz pozisyonlar için alasım var ya. Doğmadan diriltebilir miyim dedim. Yok, diriltemedim. Şöyle bir tane attım. Yok. Alamıyoruz. Yani savaş alacağız da. O şekilde alamıyormuşuz ama. İkisini de çok güzel sustur attım orada. Burayı var ya, Allah Allah, çok güzel kazandık. Ah. Bizdedir aga. Bizdedir aga. Ulan ikinci acaba W mu fulleseydik ya? Bak aklıma yine deli sorular geldi ya. Bu arada ilk başta Habaset alacağım. Siyah ateş de güzel de Habaset ulti hızı falan da veriyor ya. O daha çok işime yarayacaktır. Şimdi istediğimiz iki tane eklenti var. Bir, Woodlet. Kesinlikle. Ateşbaz işimize yarar mıydı acaba? Ateşbaz işimize yarardı bu arada. Zaten yakma build'e çıkacağımız için. Full yakma yapacağım için ateşbaz çok işime yarardı. Asırlık almış. Bu da infilak küresi almış. Yeteneklerin hasar vermek işaretleri. Oo, bak o da işimize yarayabilirmiş de. Yok ya, şu an var ya bizim o adam. Bizim olan şu an ölümsüz gibi bir şey oldu. Bunu kullanmak istiyorum ben. Şuraya ben şunu bir yollayayım. Şunu da bastık. Şunu da bastık. Al kanka, bunu aldırtmayalım onu. Tamamdır. Valla ne varsa vurdum. Sömürdüm ben bu adamı ama. Bu gitti. Ama o adam da beni kesti. Beni kesmesi zaten beklediğim bir şeydi de. Bizim Master onu kesebilir mi onu bilmiyorum işte. Kesti ya, bizim Master da onun içinden geçer. Hayalet bassana kankacığım. Basmadın mı hayalet? Hayalet basmıyor musun güzel kankam? Olsun, sağlık olsun, canı sağ olsun. Beni diriltebilirse eğer bir şeyler yaparım orada. Vallahi ben şurada şunu oynuyorum ama. Bunu oynamamalı mıydım acaba? Zed'e mi oynamalıydım? Gerçi bizim olan Zed'i kesmiş. Onu da her türlü keser şimdi. Ben sanki burada birazcık yanlış karar verdim ya. Yalan yok. Öbür Zed'e girseydim daha kolay olabilirdi işimiz. Ben sanırım şimdi ahanda Woodlet. Gerisine hiç bakmaya bile gerek yok. Habaseti geri sat. Habaseti satma. Ahanda Woodlet. Da Woodlet. Amanın amanın amanın. Evet arkadaşlar, yeni videomuzun konusu şu. 1000 AP Malzahar yaptık. Şimdi itemleri sayıyorum tekrardan. Bu gerekirse gidecek diyeceğim, bu gitmeyecek. Yok, bu gidemez. Riley almayacağız. Yok, pardon, Liandry'i almayacağız. Riley de almayacağız gerçi. Şimdi bize ilk item olarak şu Seraphine bir alalım. Yani onları aldıktan sonra. Bu hedefimiz belli. Öbürü olan.
Sen bir öl de git ya. Ben seninle uğraşmak istemiyorum daha fazla ya. Şuradan da bir ulti yükleyeyim diyeceğim de ben ultiyi yükleyene kadar bizim olan onu kesti. Bunlar galiba 10-10 veriyormuş. Değil mi? Aynen. Ona benzer bir şey. Anam biraz kolay mı oluyor? Anam biraz kolay mı oluyor? Adamları yemeden takır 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 takır. Öf. Ulan var ya buradan şimdi ne klipler ne klipler çıkar yemin ederim var ya. Tam da istediğim gibi bir oyun ha. <laughs> Yayın yapınca böyle oluyorsunuz arkadaşlar. İşte yayında videodu. Hani güzel bir şey olduğu zaman aklıma geldi, eklentilere baksana. Bakayım kankam senin eklentilere, pardon. Oo aynen, bu eklentisi de güzel bunun. Ha işte bak bizim istediğimiz de buydu. Yok gerçi bizim istediğimiz bu değildi. Biz bunun lanet versiyonunu istiyorduk. Direkt Rabadon. 500 AP olduk. Yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş kaçınılmaz sona doğru gidiyor. Şunu satıp alabiliyoruz mu ya? Alamıyoruz da ya. Yani bunu satıp şunu da satmam gerekiyor. Yok bunu veyahut da. Yani kaç yapıyor lan? 125 AP satıp bunu almak çok saçma geliyor şu anda benim kulağıma. O yüzden 2-3 tur daha bekleyeceğiz. Ya da 4-5 tur fark etmez. Bekleyeceğiz. Adam akıllı hakkıyla alacağız baba. Bizim olan şu alışverişi bir kapatsa bir hasar testi yapacağım da. 500 vuruyor ama şu anda yani. Şey 500 AP'miz var, 600-600 vuruyor. Adam hiç anlamı 120. Bak bu da olur. Şey bu da olay. Şimdi bunu atmamamız lazım ultiyi. Aynen Mundo'yu atmamamız lazım ultiyi. Hah. İşte şimdi atabiliriz o Mundo'yu ultiyi. Oğlum adam beni zıplattı ya lan. Şuna tekrar ulti yüklemem lazım benim. Kanka benim uğraşımın sebebi sen değilsin. Şu bir gitsin de. Ben şuradan kaçabilirsem diyeceğim, yok kaçamam. Bu Mundo bizi bayağı üzecek. Mundo bizi bayağı üzecek. Buna sırf bizim oğlancağıza söyleyelim. Kanka ağır yarıyı sen alır mısın? Lütfen. Mundo bizi üzer. Valla bu Mundo bizi üzer. Oy. Bakalım. Şuradan ne gelecek acaba? Şimdi çok merak ediyorum. Hadi güzel bir şey. Hepsi birbirinden leş. Mutlak sömürü ama işimize yarayabilir. Biz yine de altın alacağız burada. Artık senin gitme vaktin geldi kral. Burada yetişin değer. Tamamdır. Büyü nüfusu mu kalmasaydı acaba ya? Ulan büyü nüfusu da bir işimize yaramıyor ki arkadaş. Ama tek büyü nüfusumuz da bu yani. Neyse kalsın.
Bakalım ne vuruyoruz şu anda. 600 AP olduk ama yani yalan yok. Pek böyle düşündüğüm AP'ye çıkamadım çünkü yanlış item satmış olduk. Yani bunun hareket hızı belki dedim işimize yarar diye düşündüm ama bir de 250 altın hani bu 350 altın veriyor, diğer 250 altın veriyor ya. Dedim bu dedim hani gereksiz olur falan filan dedim ama bunu keşke bunu satıp onu alsaydık. Aslında keşke şimdi onu yapsaydık diyeceğim. Onu da yapamadık gerçi şimdi. Kanka sen istediğine gir ama ben Olaf'a öyle ulti açamam. Pusu var. Vurabilir miyiz? Vurduk ama bir işe yaramadı. Kanka ondan sadece dümdüz kaçsam bile kestim onu ben onu. Aynen öyle. Dümdüz kaçsa bile kesmiştim yani ben onu zaman. Beni kolay kolay kesemezler şu anda. 2K sırf buradan zaten AP alıyorum şu anda. Şimdi alacağımız item belli. Serapi Şevkat'i. Bunun yüklenmesi lazım acil. Bu da çok güzel AP veriyor. Finalde. 110 AP de bu veriyor ama onu alıncaya kadar ne alacağız lan? 4 geçit. Görünmezlik. Vallahi hiçbir şey değişmez. İlk defa gittim var ya burayı bana. Hiçbir şey değişmesin kral. Aynen öyle. Dünyanın en saçma sapan eklentisi ama işte demek ki işe yarıyormuş. Demek ki işimize yarıyormuş bu eklenti. Normal saldırı geç. 70 yetenek gücü. Olur. Neden olmasın? 70 yetenek gücü. Aga mevzuya bak. Aga mevzuya bak. 2000 AP mi geliyor yoksa? <laughs> Abartalım iyice. Yani ben şunu satıp şunu almak istiyorum ya. Aga 870 AP'ye çıktık. 896 bu vuruyor. 900 bu vuruyor. 235 bunlar vuruyor. 600 bu vuruyor. Keşke ama bunu geliştirmeseydim ben. Aa biz oynamıyoruz. Oğlum oyun nerede bitti lan? Şu mundolar var ya bizi çok üzecekler ben sana söyleyeyim. Buranın canı var ama. 70 canı var mundolarında. Mundolar neredeyse hiç kaybetmemişler. İki kere falan kaybetmişler herhalde. Öf. Yörünge lazeri kimden geliyor? Öf, mundolardan gelmemiş. Mundoların var ya. Azrail'i oldu o item. Oldu mu? Olmamış. Mundo'nun 8400 canı var. 8400. Efendim. Kanka ben ulti atsam pasifi bozuyor. Ondan vuramıyorum. Hadi deyince. Vallahi onun pasif olmasa vuracağım ona da. Şu Seraphine almamız lazım ama bu şart. 1K oldu şimdiden AP'miz. 2 tur sonra bu %2'den %3'e mi çıkıyordu ona benzer bir şeydi. %4'e çıkıyormuş pardon. Ah. Bunun yanına ne çekeceğiz? Siyah ateş tabii ki de. Bir tane ağır yer aldım bizim olan hiç. Ağır yarayı almış. Direkt Kane'i alırız ya.
Kayn'i direkt tekler keyfimize bakarık. Değil mi? Bunların Kayn'i sıkıntılı. Kayn de sıkıntılı. Yasuo da sıkıntılı. Atılmaz zıplama, atılmaz zıplama, atılmaz zıplama. Vallahi adam bir kere Q bastı mıydı? Of, şu benim kalkanın güzelliğine bakar mısın? Vallahi ben şuraya bir görüntü aldım. Geldim reisim sana. Lan E basamadık ama. Şurada mısın lan? Değil. Canlar alıyorlar bunlar. Ultime 24 saniye. Bizim pıttırıklar onu keserlerdi. Oğlum gittik lan. Öldük mü lan? Yok, 35 canımız vardı. Ana. Beklediğimden zor oldu. Can boyutu alacağız burada mecbur. Bir tane daha yenileme hakkımız var. 7 tane yenileme hakkımız var şu anda ama yenileyebileceğimiz bir ortam olmuyor. Şunu satıp şuradan bir şey çekme fikri çık aklımdan. Şunun acil gelişmesi lazım. Demek ki tek atmam lazım ya. Burada yörünge lazeri bundaymış bak. Buna dikkat etmek lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Durdurulamaz ulti. Onda da mı var lan? Yok, senin kendi şeyin diyor değil mi sen? Aynen, dokunulmaz. Ulti bu da. Öf, çok iyi. Öf, çok iyi. Valla bizim olan da güzel item çıkmış hacı. Onu da boş geçemeyiz yani. Görmezden gelmek ayıp olur adama. Valla şu ana kadar video eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. Bunlar önemli agalar. Valla normalde hiç söylemeyi sevmem ama önemli yani bu. Şu can almamız lazım. Atamam onu ulti. Hele ki şu an hiç atamam. Şunu ben bir basayım. Attım. Attım ultiyi oraya. Kanka alırdık. Kaçmasaydın keşke alırdık. Yemin ederim alırdık biz burayı. Vallahi alırdık, billahi alırdık kanka. Kaçmamalıydın orada. Olsun lan. Senin yüzünden kaybetmiş olalım. Canın sağ olsun lan. Olsundu be. W %200 yakın dövüş falan filan. Sen geç. Sen geç. Öf, bu olur. Sen geç. Ulti kullandıktan sonra tüm rakip şampiyonları katletmek üzere işaretlersin. İşaret verdiğin korunur. Bunlara göre hasar benim.
Bu mu? Bu mu? Gerçek hasar bence ya. Yani bence gerçek hasar. Aynen. Vallahi ben burada gerçek hasar almayı tercih ettim. Siyah ateş. Tamamdır. Kaç AP veriyorlar şimdi bu item bana? 130 AP bu veriyor. Kanka gir. Bir şeylere. Öf. Bu sefer de biz yok ettik işte. Şu benim 1100 AP çok işe yaradı. Vallahi benim 1100 AP bu sefer çok işe yaradı. Siyah alev ne kadar vurmuş? 130 vurmuş. Budur. Engellenen hasar. Güzel. Bu 6000 vurmuş. 6600. Üf. Melun alev etkisine rakip bağlı falan filan. %4 yetenek gücü kazandırır. Yani %8 yetenek gücü kazandırıyor eğer ikisine birden vurabilirsem. Benim anladığım bu. Yanlışsam düzeltin beni. Son bir itemimiz kaldı. Son item muhtemelen bunu alacağım ben. O Mundo şimdi gelecekler onlar. Yok gelmediler. İyi. Kendi aralarında savaşıyorlar bunlar. Mundo'da büyü direnci var mı? Çok önemli. Mundo'nun büyü direnci yok. Agalar. Mundo'nun büyü direnci yok ama <clears throat> bak Yıldırım şu anda var ya köpek gibi vurabilir. Veyahut da Luden. Hem 600 mana da veriyor. Şu an benim için önemli olan şey mana. Manadan kazanacağız. Ben bunu alayım. Tamam mı? Bu evladiyelik bir yatırım hacılar. Aynen. Tüm combo yaptıktan sonra bunu attığın zaman tekrardan skill'ler gelebiliyor. Büyü nüfusumuz yok ama büyü nüfusuna da gereğimiz yok. Adamların ikisinde de büyü şey yok. Büyü direnci yok çünkü full zırh gitmişler. Hiç beni düşünerek item almamışlar ama beni de düşünmelerine gerek yok aslında. Baktığım zaman. Alabiliyor musunuz lan? Yok, alamazlar. İmkanı yok. Ya bizim kimle savaşacağımız belli. Aga bizim kiminle savaşacağımız belli. Mundolar. Mundoları alırsak GG'yiz aga. Bu oyun inşallah iki tur daha gider. İnşallah iki tur daha gider. Çünkü bunun da yüklenmesi lazım. 700 mana da bu verecek yani. Şu an kaç veriyor? 142 AP veriyor mesela. Yani. 60 artı 142 202 AP veriyor yani bu item tek başına şu anda bana. Örse devam. Dümdüz AP gelmiş. 50 AP gelmiş. 23 AP gelmiş. 16 AP gelmiş. 19 bin nüfusu gelmiş. Para bitmiş. Tamamdır. 1400 AP.
1400 AP'yiz şu anda. Kaç kalkan geliyor bize? 1400 AP'yiz, 4300 kalkan geliyor. Lan zaten 4700 canımız var. Abo. <laughs> Muhabbete bak aga. Biz kimle oynuyoruz? Hadi be, kaybettik. Ulan şunun tamamlandığını göremeden kaybettik, iyi mi? Üzüldüm lan. Vallahi üzüldüm lan. Gerçi oyunda ne yaptım anasını da. Şunu ben bir atayım. Şunu ben susturayım. Şunu ben bir vurayım. Bir tanesi bir gitsin. Diyecektim de gitmiyor da. Oğlum bizim olan ona ne vuruyor lan? Aha kesti lan onu. Sen gel. Sen bana gel. Aha iki tanesini aldı bile. Adamın yörünge lazer adamdan daha çok vurdu yemin ederim. Şunu da bastık. Vallahi elimden geleni yaptım kral senin için orada da. Gittim Zhonya Monya da bastım ama zor. Mahvolmuş Kraken var mı lan? Kraken yok da mahvolmuşu var. Vallahi alırsa helal olsun diyeceğim ama. Mundo'yu alırdı da. Yok aga, onu yapmaktansa direkt koşup senin bunu alman lazımdı. Olsun, bu da böyle bir maçtı. Üçüncülük de bir şeydir. Arkadaşlar yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani güzel oldu yine de 1400 AP'ye kadar gördük yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.